Put nedir? Put, kişinin Allah'ın dışında tapıp ibadet ettiği, hayatının amacı kıldığı ve Allah'ı sever gibi sevdiği maddi ve manevi her şeydir. Put denilince akla sadece tahtadan veya taştan yapılan şekiller gelmemelidir. Hayatın amacı haline gelen ve insanı Allah'a ibadetten alıkoyup isyana sevk eden her şey puttur. Yerine göre makam, para, kadın, aşk, vatan, devlet, akıl, siyasi partiler, liderler, güç, otorite, bilim, televizyon, medya, futbol, eğlence, müzik, moda, zevkler veya insanlar için değerli herhangi bir şey kişiyi Allah'a ibadetten alıkoyup isyana sevk ettiği anda tapılan bir put haline gelir. Ayrıca çağımızın en büyük putları demokrasi ve laiklik gibi Allah'ın hükümlerine muhalif hükümler koyan beşeri sistemlerdir. Yüce Allah şöyle buyuruyor: Size de Allah'ı bırakıp tapmakta olduğunuz putlara da yuh olsun. Siz akıllanmaz mısınız?